MİRAÇ T V kanalımdan herkese merhabalar. Dizinin yeni bölümde yaşanacaklarla ilgili bazı detaylar ortaya çıktı. Cemal'in Asiye'yi öptüğü an yakalanmaları büyük panik yaşamalarına sebep olur. Uğur'un fotoğrafının dergide çıkması ise asıl tehlikenin habercisidir. Yaşadıklarını kaldıramayan Nergis'in öfkesini artık Asiye bile durduramazken, bundan en çok yara alan kişi ise yine kendisi olur. Asiye'nin karşısına çıkan davetsiz misafir gündeme bomba gibi düşerken, Demirhanların konağında da yeni bir sayfa açılacaktır. Cemal ise Asiye'ye çocukları da alıp her şeyi geride bırakıp birlikte gitmeyi teklif edecek. Cemal ile Asiye'nin birbirlerine sarıldığı anlar ise izleyicileri şaşkına çevirecek. Dizinin yeni bölümünde hikaye izleyicileri derinden sarsacak. Asiye ve Cemal yeniden birleşecek mi? Yoksa bu Cemal'in bir hayali olarak mı kalacak? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşçakalın.